Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Öncelikle şu destemi karıştırmak istiyorum. Oğlak Burcu. Evet arkadaşlar, şimdi biraz şunu şöyle yapmak istiyorum. Sonrasında bunu böyle. Hı. Tamamdır. Şu destemizi de karıştıralım. Şimdi ilk kartımızda arkadaşlar gerçek aşk, aşk mevzuları, romantizm konuları son derece gündemde olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde duygusal paylaşımlar, duygusal bakın aranızda bir eğer küslük ya da kırgınlık varsa arkadaşlar partner ya da partner adayınızla bununla ilgili bir barışma olabilir. Birbirinizi anlayamadığınız, birbirinize anlayışla yaklaşamadığınız konular varsa eğer bunlarla ilgili bir dengenin ya da adaletin sağlandığı bir durum olabilir. Eğer bir özür bekleme gibi bir durumunuz varsa da yine arkadaşlar böyle bir özürle karşılaşabilirsiniz. Hayır, aklımda dahi kimse yok diyorsanız birinizin aşk hayatına girmesi olası gibi gözüküyor. Gerçekten karşılıklı bir etkileşim, derin anlamıyla gerçekten karşılıklı bir romantik duygularının, ya, duyguları, o, bakar mısınız ya, yaşanmasıyla birlikte çok güzel bir aşk başlayabilir. Öyle bir aşk ki arkadaşlar bu gerçekten romantizmi iliklerinize kadar hissedeceksiniz. İster partneriniz olsun güneş doğacak. Partneriniz adayınız olsun güneş doğacak. Tamamen yalnız olun. Çok güzel bir güneş enerjisi. Hayatınıza sıcaklık, mutluluk, huzur getiren, sevdiğinizi, sevildiğinizi gerçekten hissettiğiniz, içinizde böyle bir güzel bir etkileşim enerjisini hissettiren çok güzel, gerçek duyguların olduğu bir süreç gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Eğer partnerinize hukuki, hukuki bir süreçten geçiyorsanız bununla ilgili de tekrar birleşme yolunda yine kararlar alınabilir gibi gözüküyor. Kiminiz bu kişiyle tamamen yalnız olan arkadaşlarımız e, hukuki ve bürokratik süreçleri ilgilendiren bir yerde, devlet dairesinde ya da ne bileyim işte e, bir okulda, e, anlatabiliyor muyum? Bu tarz bir yerde de yine karşılaşma ihtimaliniz var gibi, işte bir adalet binasında, ama tabii ki oraya hiç işiniz olmasın da hiç orada öyle bir yerde de başka bir yerde karşılaşa durun. Ama e, tabii ki bunlar çok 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 spesifik enerjiler arkadaşlar, ama genel itibariyle dediğim gibi adaletin, dengenin, güneş enerjisine gel, gel, gel güneş enerjisinin geldiği çok güzel sıcak romantik paylaşımların olduğu bir süreç yaşayacaksınız. Gerçek aşk enerjisini e, hissedeceksiniz sevgili Oğlak burçları. İkinci kartımıza bakacak olursak tabii ki ruhsal gelişimimiz açısından hayatımızda meydana gelen e, zorlanmalar, bunlardan çıkaracağımız dersler, belki de yaptığımız yanlış hatalardan çıkaracağımız dersler, bir öğrenme e, ile ilgili ruhsal anlamda özellikle belki de test edildiğimizi hissettiğimiz bir enerjiyle ilgili gibi gözüküyor. Bakalım. Kupa onlusu, tamam. Dersiniz, bakın arkadaşlar. Burada sanki hayatın size gösterdiği dersler, sınavlar enerjisinden, özellikle aileyle ilgili konularla ilgili olabilir bu. İşte aile bireylerinin birbirine yanlış yapması, hata yapması ya da annenizi kırmanız, ya hata yapmanız ya da yine bakın evliliğiniz varsa ve eğer sıkıntılı bir süreçten geçiyorsa hatalardan ders çıkarmak. Evet, zorlayan bir süreç, evet belki de işte sınavlardan, testlerden belki de geçtiğimizi düşündüğümüz bir süreç ama her anlamda bakın kupa onlusu ve asa dörtlüsü kartıyla beraber arkadaşlar duygusal anlamda tamamlanma ve bütünleşmenin yaşandığı, e, temelin yaş, temelin kurulduğu ya da temelin sağlamlaştırıldığı ya da bozulan temelin tekrardan e, yerine getirildiği, hatalardan ders çıkarıldığı karşılıklı olarak aile üyeleri ya da partner adayını, partnerinizle birlikte eğer zorlu bir süreçten geçiyorsanız temel enerjisinin tekrar kurulduğu bir süreç olacak gibi. Zorlu bir süreçten aydınlık bir sürece doğru ilerleme olabilir. Sıkıntılı bir süreçten ilişkiler konusunda, özellikle aile ilgili ilişkiler konusunda sıkıntılı bir süreçten ve sınavlardan sonra güzel bir enerjiye ulaşma durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Zaman zaman önümüzdeki günlerde Bir süre daha bu ders enerjisini belki hissedebiliriz. Belki de bu ders enerjisinden bir tık daha verecek, hani bir ikmale kalmak gibi bir tık daha bir dersiniz olmuş olabilir belki arkadaşlar ama karşılıklı enerjiden bahsediyorum. E, İlla sizin sadece hatanız olarak demiyorum. Ama dediğim gibi sonuç itibariyle bir birleşmeye, öğrenme, öğrenerek ilerleme ve sağlamlaşma gibi bir enerjiye doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımıza bakacak olursak affetmekle ilgili enerjiler, özürler alınıp verilebilir, dilenebilir. Bir bakalım. Evet. Sanki tek kart mı? Sanki beklediğiniz bir özür olabilir arkadaşlar. Bir yerlerden birinin size hatasını kabullenip bir telafi niteliğinde gelmesiyle ilgili ve bayağı bir egonuzun aslında incindiği bir konuyla ilgili gibi gözüküyor sevgili Oğlak Burçları. Ya da bir şekilde bunu bir ego, gurur meselesi haline getirmişsiniz. Atıyorum o bana çıkma teklif etmeli. Ama tabii ki burada çıkma teklif etmek değil, özellikle birebir af enerjisiyle ilgili. Beni kırdı, hata yaptı, yanlış yaptı, hatasını o kabullenmeli, o adım atmalı diye ego ile karışık olarak biri ya da birilerinden dersini de aldığını gösterecek şekilde ya da yaptığı hataların farkına varacak ve bununla ilgili pişmanlık hissettiğini gösterecek şekilde beklediğiniz o özür, o af enerjisi gelebilir gibi gözüküyor sevgili e, Oğlak burçları. Ha, siz kolay kolay affeder misiniz, affetmez misiniz? Orası tamamen tabii ki e, zaman gösterir ve özgür iradenizde kalacak bir şey. Burada önemli olan e, öncelikle ilk etaptaki en önemli ağır enerji, siz bunu gurur meselesi etmişsiniz. Kafaya takmışsınız. Olmalı, gelmeli, özür dilemeli, işte o geliyor. Buradaki ilk ve baskın enerji o arkadaşlar. Biri size bir özür niteliğinde gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Şimdi önümüzdeki günler sevgili Oğlak burçları, şimdi bir takım zincirler ve bunlardan kurtulmaya çalışmakla ilgili bir mücadele. Bir bakalım. Asa ikilisi. Hatta zaman zaman burada bir ikileme düşüyor olabilirsin. Ne yapmalı, ne etmeli, nasıl bir karar vermeli, koşullar şu, nereden gitmeli şeklinde. Hani kıramıyorum zincirleri, ne yapmam gerekiyor gibi bir bakış. Ama burada sanki arkadaşlar bakın diyor ki şimdi seni bir takım geride tutan, her anlamda, hayat anlamında geride tutan şeyler var diyor. Bir takım zincirler var diyor, tamam mı? Ve bu zincirlerle ilgili ama sen nasıl kıracağını bilemiyor olabilirsin. Bununla ilgili tereddütlerin olabilir, karar veremiyor olabilirsin. Hala kıracağım, kıracağım deyip bir yol ayrımında bekliyor olabilirsin. Ee, ama geleceğinle ilgili seni ileriye götürecek bir, bir şey. Hani bu zincirleri kırman lazım ki geleceğe doğru ilerleyebil. Ve bunlarla ilgili yeteri kadar bu dönem içerisinde mücadele vermemiş olabilirsin arkadaşlar.
Ama önümüzdeki günlerde böyle bir mücadelen olacak. Daha iyisini hak ettiğini düşündüğün, daha iyisini alman gerektiğini düşündüğün durumlarla ilgili ve dediğim gibi gelecek planlarına ilgili seni zincire vuran her ne varsa bunlardan kurtulacağın, zincirlerini kıracağın, kendin için bir şey yapacağın, elini taşın altına koyacağın, sorumluluk alacağın bir süreç olacak gibi ve özgürleşeceğin bir döneme doğru ilerleyeceksin. Aşağı çeken enerjilerden, yüklerden, zincirlerden kurtulacak ve e, tabiri caizse ödüllendirileceğin bir e, hani bu şeyin de karşılığını da alacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Sondan bir önceki kartımızda inanç var. Bakın şimdi diyor ki evrene inan, çünkü büyüsüyle seni bir şekilde etkileyecek arkadaşlar. Bir bakalım. Çok güzel bir başlangıç seni bekliyor sevgili Oğlak burçları. Ve burada neden evrene inan diyor biliyor musun? Belki de hiç beklemediğin bir başlangıç bu. Belki de umudunu kaybettiğin ya da karamsar baktığın bir başlangıçla ilgili gibi gözüküyor. Ama bu başlangıç kaçınılmaz. Bir zafer seni bekliyor. Yeter ki diyor inanç enerjisiyle birlikte evrene inanarak o pozitif enerjiyi de kendine çek diyor. İnanmazsan, karamsar olursan, önce sen kendine inanacaksın ki evren sana inansın, çevren sana inansın. Bunu başardığın takdirde diyor çok güzel bir başlangıç önümüzdeki günlerde senin açından kaçınılmaz diyor sevgili Oğlak burçları. Tılsım Beşlisi kartı ile beraber özellikle iş, para, eğitim, kariyer, hele hele para ile ilgili olabilir arkadaşlar bu. Zaman zaman ya para bulamıyorum, iş bulamıyorum, yetiremiyorum dediğiniz bir enerjiyle ilgili gibi gözüküyor. Para hayatınla ilgili özellikle kıtlığını, yokluğunu hissettiğin enerjiyle ilgili, yokluk bilinciyle ilgili önümüzdeki günlerde çok pozitif gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Sadece dediğim gibi inancını kuvvetli tutmanda fayda var. Devam et bu yolda diyor arkadaşlar. İnandığın takdirde özellikle parayla ilgili konularda çok güzel başlangıçlar, yeni gelişmeler, bir şekilde evrenin seni tabiri caizse mükafatlandırması, sana bir fırsat sunması, yeni bir başlangıcı hayatına getirmesi olası gözüküyor. Parayla ilgili çok güzel bir başlangıcın var, bir zaferin var sevgili Oğlak burçları. Son kartımıza bakacak olursak arkadaşlar bağlantı kartı. Bu biriyle özellikle aramızda hissettiğimiz özel bağ, telepatik bağ, ruhani bağ ile ilgili arkadaşlar. Ki illa burada bunu direkt olarak ilk etapta aşka yormuyoruz. Bakın e, özel bir bağdan bahsediyoruz. Bir bakalım.
Şu an için aranızda mesafeler olabilir. Şu an için e, bu kişiyle e, aranızda aşılması zor bir bağ olabilir. Ya da gerçekten fiziksel anlamda mesafeler de girmiş olabilir arkadaşlar. Ama bu bağ her neyle ilgiliyse bununla ilgili e, bir zaferi elde edeceğini açıkçası düşünüyorum. Ve ben bu enerjinin şuradaki kartlarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bu bir aşk bağlantısı. Şimdi bir, küsseniz aranıza mesafeler girdiyse zafer ve başarım var. Çünkü neden bir de direkt bununla ilgili söylüyorum arkadaşlar? Gerçek aşk var. Normal tarot destesinde aşıklar da aynı zamanda altı ile anlatılabiliyorsunuz. Ve burada da seni bir asa altılısı bekliyor. Dolayısıyla bu bağlantı her neyse bu bağlantı ile ilgili bir zafer, bir tanınma, güneş enerjisi, mutluluk, denge, adalet enerjisi gelecek gibi. Tamamen az önce de dediğim gibi tamamen yalnızsan, kafanda dahi kimse yoksa bakın şu anda uzaklarda olan ama bir şekilde hayatına doğru çekilen, evet şu an için mesafeli ve ulaşması zor, şu anda hayatında olmayan, hani sanki aşk sana küsmüş, aşk senden yana değilmiş gibi hissiyat içerisinde sebep olan o duygulardan o bağlantının yavaş yavaş hayatına gelmesiyle ilgili bir sürece doğru ve dolayısıyla aşk hayatına ilgili bir başarıya ve zafere doğru sanki ilerleyeceksin sevgili Oğlak burçları. Ama dediğim gibi partnerle vardır, küssünüzdür, barışabilirsiniz. Bir, yani ilişkiniz ya da gelişebilir, daha da büyüyebilir, duvarlar daha da inebilir gibi bir enerji sanki seni bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.